Bu şimdi part 2. <laughs> Bu videoya giriş yapanlara söylüyorum.
Evet. İyi ki KBB yazmışız dedik.
Evet, iyi ki KBB almış dedik. Ancak neden doktor olduğunuzu part 1 şeydekini part 2, bunu part 2 olarak yayınlıyoruz.
Neden doktor olduğumuzu söyledik?
Niye doktor olduğunuzu?
Söyledim ya.
Tamam hocam, konuştuk yani.
Tamam, evet.
Tamam, yok yok. Peki hocam hiç şey olmadı mı? Bölümler arasında hep gidip geldiniz ya, hiç alan üzerinde. Ya ben bilmem mühendis olurdum ya zaten futbolcu olurdum gibi ikinci meslek düşünmediniz mi hiç? Yani doktor olmasaydınız. Hiç okurken de.
Düşünüyorum. Ne isterdim biliyor musun?
Ne isterdin?
Psikopatça diye düşünebilirsiniz ama.
Korktum hocam, niye
Yo, ciddi anlamda söylüyorum.
öyle bir tonladınız ki. Yani psikopatçı olabilir ama sizi şu an bıçaklamak istiyorum ikinci meslek.
Onun gibi bir şey.
Seri katil olmak.
Yo, ciddi söylüyorum, onun gibi bir şey.
Seri katil olmak isterdim.
Seri katil de değil ya. Özel timde bir asker olmak isteyebilirdim.
Ha.
Suikastçı gibi ya da gizli böyle.
Şey, sualtı komando.
Ciddi söylüyorum. Gibi. Su altı olmasına gerek yok ya.
Böyle yılan can.
Özel görevlere giden böyle dağda bayırda, ciddi söylüyorum.
<coughs> Ha.
Böyle bir şey olmak isteyebilirdim.
Değil.
İsterdim yani.
Pekala hocam. Peki hocam, mesela doktorluktan gittik ya, biraz hani o bağlantılı da biraz devam edelim diye soracağım bunu. Böyle meslekte, KBB alanında ya da doktorlukta genel olarak böyle bir şey bulsaydınız, bir şeyde isim verecek olsaydınız.
Evet.
Yani bir şeyin bir isim.
Herkes kendi adını vermiş her şeye.
Her şey kendi adını ver.
Bu soru nereden aklına geldi?
Bilmiyorum ki. Öyle yani ne isim verir?
Sanki bir şey biliyormuş gibi sordun da.
Yo hiç. Ne biliyorum hocam.
Muş Bulanık'ta mecbur hizmet yaparken hastaların kulağından hep kene çıkartırdım. Aşırı kene var. Ya kulakta kulak zarına tutunmuş, dış kulak yoluna tutunmuş. Yani ne kulak memesine, cildine, ne boyuna, hiçbir yere değil. Hep kulağın içine giriyor keneler. 4-5 tane, bir kulaktan 4-5 tane kene çıkardığımı biliyorum.
Oh. Oh.
Tamam, şimdi bazılarına kene çıkartıyorum ama hastalar da artık biliyor kendilerini. Artık yani yüzyıllardır orada yaşayan insanlar sonuçta. Ve benim kulağımda kene var diye geliyor zaten. Çünkü onu biliyor yani adam artık alışmış. Daha önce de çok kez çıkarttırmış. Bazen benim kulağımda kene var diyenlerin kulağında kene çıkmıyordu. Böyle bir hani bu bilim kurgu filmlerinde olur ya, yaratıklı filan, işte keseler olur. Keselerin içi hareket eder böyle, sonra ondan yaratıklar filan çıkar. Böyle küçük küçük keseler, sallanan bildiğin top gibi kese. Kesenin içinde ufak tefek hareketler görüyordum. O keseleri de alıyordum mesela. Alıyorum çöp. Bunların hepsini alıyorum, çöp atıyorum zaten. Tamam mı? Ya bir iki derken dedim ki bu dedim keselerde dedim bu hareketlilikler var ya, bu dedim bunların kenelerin larvası mı acaba dedim. Bir de dedim bu dedim keneler niye dedim sadece kulağa yapışıyor? Yani niye içine giriyor? Yani niye buralara tutunmuyor da bu kene geliyor da hop içeriye giriyor. Kulak dedim acaba serümen dediğimiz o kulak kirinin kokusundan mı çekiciliği var da giriyor? Yani nedir bilmiyorum.
Tamam, araştırma.
Bir şey var.
Tam.
Bir şey çekiyor.
Evet.
Ben kendi kendime onu sordum.
Evet, kendisi kendi kendisi.
Ben Muş Bulanık'tayım. Sonra Van'da da veteriner hekimliği fakültesinde yüksek lisans yapan çok samimi bir arkadaşım vardı. Tunahan Sancak. Şu an hala orada cerrahi branşta doktorasını tamamladı sanırım. Hala Van'da ama.
Aradım Tunahan'ı. Tunahan dedim. Ya dedim böyle böyle. Ben dedim bundan bir sürü kene çıkartıyorum. Bir de dedim böyle keseler çıkartıyorum. İç hareketli bunların larvası olabilir dedim ama başka bir şeyin larvası da olabilir dedim. Bunu dedim inceletmek istiyorum. Sen dedim bir dedim parazitolojiyle falan görüşebilir misin dedim. Bunları inceletebilir miyiz? İnceleteceksek de dedim ben bunları saklayayım ama nasıl bir solüsyonda saklayayım? Normal serum fizyolojikle mi, alkolle mi, alkolse yüzde kaçlık alkolle başka bir şey de mi dedim. Bana dedim bunun için bir bilgi ver. Hemen konuştu, bana hızlıca geri döndü. Dedi ki %70'lik alkolle bunları sakla. Ben bundan sonra sadece o keseleri ama keneleri değil. Keseleri aldım, keseyi ona atıyorum. Belki 20-30 tane kese birikti. Sonra onu kapattım, paketledim, kargoya verdim, gönderdim Tunahan'a. Van 100. Yıl Üniversitesi Veterinerlik Bölümüne. Araştırsınlar diye. Van 100. yılda araştırma filan yaptılar. Bana bir süre sonra geri döndüler. Dediler ki bu dediler şimdiye kadar bildirilmemiş bir parazit. Yani hani yok şu ana kadar bu parazitin bildirimi yok.
Hmm.
Araştırdık araştırdık yok. Biz de daha ileri düzey inceleme için biz bunu Konya Meram dediler işte Konya'da bir veterinerlik fakültesi parazitoloji bölümüne göndermişler. Ama sizden keneleri de istiyoruz dediler. Çıkan keneleri de gönderin dediler. Ben şimdi keseleri gönderdim ya. Keneleri de aldım 3-5 biriktirdim gönderdim. Onu düşünüyorum tabii. O diyorum ben diyorum yeni cins bir <laughs> mikroorganizma buldum. Buna nasıl ne isim vereyim diyorum.
<laughs> Bunu bir...
Diyorum şimdi buna bir isim vereceğiz. Bu kene cinsi ise işte kene neyse artık. Adını unuttum tabii şu an onların Latince isimlerini.
<laughs>
Bakayım hatta dur ona göre söyleyeceğim. O zaman çünkü onu söylemiştim. Ixodida diye geçiyor, tamam mı? Ixodida işte Karaca Ixodida diyebilirim mesela. Kendi soyadımı vereceğim. Öyle abi, herkes bulan herkes ismini ya soy ismini veriyor. Ben dedim şimdi dedim bu dedim parazit dedim bu dedim ismimi vereceğim. Sonuçta ben buldum özel bir cins. <laughs>
Kardeş. Evet.
Böyle düşünürken beni tekrar Van'dan aradılar. Dediler ki bu yeni bir tür değilmiş.
<laughs>
Diyorum Allah kahretmesin ben diyorum ismini bile bulmuştum. <laughs>
Yani Arife'yi gösterip bayramı yaşatmadılar.
Evet. Neyse beni aradılar. Dediler ki ya bu keneler ilk dediler 1986 yılında bildirilmiş sadece. İşte çalışmalara bakmışlar. O yeni bir tür değilmiş. Kulağa afinitesi olan kene dediler. Bakalım. Kulağa afinitesi olan kene. Afinite çekicilik, sevmesi demek.
Böyle havalı kelimeler kullanmak.
Kulak seven kene. Kulak kenesi diye geçiyormuş yani aslına bakarsan.
Evet.
Bak yazdım. Dış kulak yolunda kene tutulması olgu sunumu. Bak adamlar bunu olgu sunumu yapmışlar. Ben yüzlercesini çıkardım. Nerede? Yozgat'ta çıkartmışlar mesela.
İç Anadolu'ya özgü bir şey.
Yani olgu değil ki ben günde 15-20 hastadan kene çıkartıyordum ya.
İç Anadolu
Düşün günde 15-20 kişiden.
bayağı bereketli top.
Yani ne kene çıkartıyorum var ya o keneden bir şey yapılacak olsa hepsini yapardık.
<laughs> Yürü.
Bak yani sadece bir tane hastadan bahsetmiş.
Hmm.
Ben günde o kadardan bahsediyorum. Kulağa afinitesi olan kene varmış. Bu keneler sadece dış kulak yoluna tutunuyorlarmış. Oraya girip oraya tutunuyorlarmış. Bu. İşte bir şey buldum mu dedin ya. Bir şey buldum sanmıştım da böyle döndü oradan <laughs> yani.
Neyse bu bir çalışma yapıldı.
Peki.
Yayınlanacaktı falan. Yayınlandı mı?
Neyse bazen heveslenmek bile yeter ya.
Hala yayınlayacaklar. Evet, çok heveslenmiştim.
<laughs> Bir Pekala hocam.
İsmini vereceğim diye. Çok da mutlu olmuştum.
Çok hızlı şimdi şeye geçelim.
Efendim.
Böyle soru cevap. Bir soru bir cevap. Bir soru bir soru bir cevap yani.
Hadi buyur dinliyorum. Şöyle yapayım.
<laughs> Evet. Şimdi Beşiktaş mı Fenerbahçe mi?
Beşiktaş.
Tamam ne Beşiktaş'ı ama ya.
Her zaman. Bir gün de statta çekim yapalım.
<laughs> Tamam bir gün statta çekiyorum. Peki hocam. Alex mi? Sergen mi? Hacı mi?
Hacı.
Hacı mi?
Hacı ya.
Hadi ama.
Tamam, ben Beşiktaşlıyım. Sergen mükemmel ama ya Hacı her şeyde mükemmel.
<laughs> Evet. Hacı'yı ben de severim ama.
Şimdi Beşiktaşlıyım diye Sergen demeyeyim. Sergen yani bence Alex ve Sergen, Hacı ve Sergen Alex'ten daha iyiler. Ama Sergen işte kendi zaten kabul ediyor. Özel yaşamından dolayı filan beni işte Bayern Münih alacaktı da geldi bir araçta da almadılar filan diyor ya.
Anne benim bu ganyan bitirdi. <laughs>
Yani daha disiplin olanlar Hacı ve Alex burada.
Aynen o.
Ama birinci sırada Hacı derim yani.
Hı, pekala hocam. iPhone mu Android mi?
iPhone.
Ama Android kullanıyorsun. <laughs> Ama sipariş verdiniz.
Onun şeyleri var. Ben bundan önce iPhone kullanıyordum zaten.
Evet.
Daha bunu 5-6 aydır bunu kullanıyorum.
Evet.
Onun şarjı problemi vardı. O sırada başka sorunlar da vardı. Bunu aldık. Yani hızlı bir seçim oldu. Tık diye bunu aldık.
Evet. Ama şimdi
Şarj sorunu hiç yaşamıyorum. Mükemmel. Ama iPhone.
buradan da bir sufle vereyim. Bir iPhone 13 Pro Max.
Çok pahalı ya. 30 bin liraya telefon mu?
Yolda geliyormuş hocam. <laughs> Yolda geliyormuş size.
Yolda gelecek inşallah.
Pekala hocam. Sushi mi kebap mı?
Kebap.
Net.
Net kebap.
Hiç tartışmaya açık değil mi?
Yok, sushi iki kere denedim hayatımda. İkisinde de çok ciddi midem bulandı.
Hiç denemedim.
Belki çok güzel değildi bilmiyorum ama hani yediğim yerler öyle restoranda falan yemedim. Çok üst düzey otellerde yedim.
Hmm.
Ama
Ben Kaliforniya güzel. Ben bir tek onu yiyebiliyorum. <laughs> Belki ondan o güzel geliyor.
asla bilmem cinslerini Kaliforniya şu bu bilmem.
Ha, olur.
Yok yani.
Olur.
Kebap ya. Türk iş kebap.
Koşu çok güzel bir yer.
<laughs> Değil mi abi?
<laughs> Ben de hiç sevmem ama koşu <laughs> ya hocam
Kebap ne sushisi muşisi. Nereden entel dantel şeyleri nereden buluyorsunuz diyorum ya. Kebabımız varken şu dönerimiz varken değil mi abi? Adana'mız, Urfa'mız var.
ya bir gün onunla alakalı çok güzel bir böyle tartışma şey oldu. Bir kız sushi yemek istiyor, çocuk da kebap yemek istiyor. Soru da oradan aklıma geldi açıkçası. Kız işte ya işte sushi yiyelim falan, ya çocuk da kebap yiyelim tartışıyor falan. Ya çocuk da bunu yemek için Amerika'dan geliyorlar dedi buraya. Yani kebap yemek için. Sen hala tutturmuşsun sushi yani. Yanı başında bir şey var, mücevher var yani bu.
Doğru doğru doğru.
Yani biraz oradan aklıma geldi bu soru da hocam.
Mücevher.
Peki hocam, bu da güzel bence bir soru. Mercedes mi, Audi mi, BMW mi?
Audi.
Audi mi? <laughs> Hocam altınızda Mercedes var.
<laughs>
<laughs> Ya sizde olmayan.
<laughs> Hayır, ben de olmayanlar insan olmayanı severmiş. Ama Audi'ye bindiğim için 2 sene, 3 sene Audi'ye bindim. Yani Mercedes, Audi. Kesinlikle Audi. 4 halka. <laughs> Her zaman.
<laughs> Ne?
BMW, şahsıma ait BMW'm olmadı. Yani arkadaşım falan sürdüğünü biliyorum. Kesinlikle benden uzak dursun.
<laughs> O kadar.
Hiç sevmiyorum. Hayır.
Ha.
Evet, Audi'ye bindim. Şu an evet Mercedes'e biniyorum ama kesinlikle Audi.
Peki hocam. İstanbul mu Amasya mı?
Yani ne için?
Yani evet, yaşamak için.
Yaşamak için mi? Yaşamak için İstanbul ki burada yaşıyorum. Amasya memleketim, sık sık giderim ama yani 3-5 günden sonra sıkılıyorsun sonuçta.
<laughs> Beni buradan alın. <laughs>
Şöyle sıkılıyorsun. Ya çok ya işin orada olsa belki o kadar sıkılmayabilirsin. İşim orada değil. Çünkü gidiyorum boşum yani. Tamam, eski dostlarımızla, arkadaşlarımızla çok sık yoğun görüşüyoruz. Hani o yüzden bu süreç daha güzel geçiyor. Özlüyorsun bu durumları. Mesela şimdi bayrama gideceğim. Muhtemelen bizim o ekibimiz 25-30 kişi muhtemelen bak toplanacağız. Düşün bak her seferinde böyle olur.
Hı.
Çok kalabalık bir grubumuz var ve biz ilkokuldan da olsa, liseden de olsa arkadaş grubumuzda hep böyleyiz hala.
Büyük bir konu.
Kopmamışızdır. Hatta böyle oturup çay işte sohbet muhabbet falan yaparken hadi bir halı saha maçı yapalım deyip gece 1'de halı saha maçına gitmişliğimizi biliriz. Yani böyle bir manyak da bir grubumuz var.
Güzelmiş hocam.
Amasya her zaman memleketimiz, gönlümüzde. Bayrama da gidiyoruz inşallah.
İnşallah hocam. Peki hocam, yaz mı kış mı?
Ya sıcaktan zarar gelmez.
<laughs> Bu konuyu...
<laughs> Sıcak, bu konu tartışması. Sıcaktan asla zarar gelmez. Asla soğuk sevmiyorum.
Ha, güzel. Ben de hiç sevmiyorum.
Giyim kuşam açısından düşünürsen kışın giyimini daha tarzlarını daha çok beğenirim.
Hmm.
Kendim açısından da milletin giymesi açısından da. Ama kesinlikle yaz.
Peki hocam, deniz, kum, güneş mi yoksa kültür turizmi mi?
Kültür turizmi.
Gerçekten mi? <laughs> Wow.
Çünkü çok kısa söyleyeyim. Yani ben Amasya'dayım. Deniz kenarında büyümedim. Belki deniz kenarında büyüsem belki deniz, kum, güneş diyebilirdim ama Amasya'da biliyorsun ki milattan önce 4000 senesine en az belki daha geçmişe dayanan ciddi bir kültür coğrafyası var Amasya'da.
Evet.
Tarihi var yani. Belki de ondan biraz daha.
O Kralkaya mezarlıkları falan vesaire.
Kalesi filan, içeri şehri, neler var neler var. Evet.
Hocam türkü mü, pop mu, rap mi? Ya da Alaturka mı?
Hepsi.
Hepsi de birini.
Birincisi bu üçünün arasında söylüyorsan türkü.
Evet. Alaturka mı türkü mü peki? Veya Türk sanat müziği.
Türkü.
Yine türkü. Kim peki hocam türküde?
Yani bir sürü kişi var ya.
Abi en beğendiğiniz var mı?
En çok beğendiklerinden birisi Orhan Akalmaz'dır.
Hiç bilmiyorum.
Öğrenirsin.
Ben bundan sonra, videodan sonra ben bir Orhan'a ak almaz.
Hak almaz.
Ak.
Hak almaz.
Hak almaz. Sen biliyor musun Hakan abi?
Hak almıyor.
Merve sen? Demek biraz...
Siz ikiniz çocuksunuz, daha küçüksünüz.
<laughs>
Abi biz yaşlandık herhalde.
Peki hocam. Onun dışında ne soracağım şey unuttum. Türkiye'ye takıldım ya.
<laughs> Yurt içi mi, yurt dışı mı? <laughs> Ne soruyorsun? Sor hadi bakalım.
Yok ya.
Beşiktaş, yine Beşiktaş. <laughs>
<laughs> Yok yok. Künefe mi yoksa San Sebastian mı?
San Sebastian ne lan?
<laughs> Ya hocam.
Sen de mi yemiştik San Sebastian'ı birinde biz?
Ben yediniz mi?
San Sebastian. San Sebastian böyle bir yaş pastaya benzer değişik bir şey değil mi?
Hocam işte krem böyle şey.
Değişik bir şey. Künefe tabii ki canım ya. Sen değişik değişik abi sapma supma şeylerle geliyor karşımıza biz.
<laughs>
Künefe, fıstıklı baklava, fıstıklı kadayıf. Yani hani evet, bana tatlı getirecekseniz bunları da getirebilirsiniz.
Tercih fıstık diyorsun ya. <laughs> Asla da buradan. Anne yemeği mi peki dışarıdaki yemek mi hocam?
Dışarıda ne yediğine bağlı.
<laughs>
Lezzet açısından değişir.
Bunu da annenizin izleyeceğini hesap ederek.
Yediği yok, annem izlesin zaten. Yani lezzet açısından şöyle söyleyeyim. Yani çocukluğundan, bebekliğine itibaren hep annenin sana yaptığı şeyleri yediğin için damak zevkin ona göre gelişiyor. Ve bence kim yaparsa yapsın yemeği, her zaman annenin yemeği sana daha lezzetli gelecektir.
Ya çok politik cevap o.
Politik değil ya, ciddi bak bunu bence böyle bir fizyolojik çalışma bile vardır yani.
Hmm.
Damak zevkini bence belirleyen şey bu yani.
Peki yani hocam. <laughs>
Ama dışarıda da mükemmel lezzetli yerler gittik gördük tabii ki yani. Şimdi atıyorum ahtapot yedim. Annem ahtapot yapmayı nereden bilsin?
Ahtapot yenir mi? <laughs> Hocam ne yaptın?
Tabii işte ben de yenir mi diyordum. Bilmeden bir yedim. Bu dedim mükemmelmiş. Neymiş bu ahtapot dediler. Dedim bundan sonra yerim. Gibi.
Ya bu bir şey kalamar gibi bir şeyden değil mi? Canlı bir şeyden. Canlı olarak mı yediniz?
Ha, hareket ederken yuttum. Ya olur mu canım, pişmişini işte.
Hocam öyle yiyorlar ya, onun için soruyorum.
Hayır canım, ben canlı hiçbir şey yemem kardeşim.
Yavru ahtapotu öyle yiyorlar.
Benim için o pişecek, pişecek yani, öyle bir şey olmaz.
<laughs> Güzelmiş hocam.
Sallanan bir şey yenir mi öyle oynayacak?
Ama öyle yiyiliyor yani.
Ya psikopatlar var. Ben psikopat değilim o kadar.
Pekala hocam. Bayağı da olmuş. Oo, epey olmuş.
Sor hadi bir soru daha sor.
Bir tane daha.
Hocam sevdi.
<laughs> Peki hocam.
Son soru mu?
Evet hocam, son sorumuz geliyor ve hayatın herhalde en kilit sorularından biri.
Neymiş acaba, çok merak ettim.
<laughs> Evlilik mi, bekarlık mı?
Sultanlık.
<laughs> Sultan.
<laughs> Bekarlık sultanlıktır. Gerçek söylüyorum.
Neyse ben fikrim...
Ama herkes bir evliliği bir kere tatsın.
<laughs> Hocam bu nasıl bir şey böyle? Onu bir kere yiyin ama.
Herkes tatsın. Herkes bir tatsın yani. Ama bekarlık.
Bekarlık.
Tabii.
Bunu herkese soracağım Hakan abi.
Şu an için sorduğum <laughs> zaman evlilik derim.
Şu an için evlilik. <laughs>
<laughs>
Politik cevap vermek lazım hocam.
Neyse <laughs> bu videoyu da burada kapatalım. <laughs> Bence çok keyifli bir video oldu ya. Bir ara böyle yapalım böyle. O mu? Bir de şey katalım ekip arasında falan, böyle güzel bir şey olur yani.
Tamam.
Ben çok eğlendim hocam, keyifli.
Teşekkürler.
Bugün çok güldüm. <laughs> Umarım Allah da bizi güldürür.
Görüşürüz.
Bay bay.